Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Arkadaşlar ekranlarınızda da görebileceğiniz üzere Minecraft'ın ücretsiz hali. Minecraft iki diyelim arkadaşlar biz buna. Tabii ki ismi Minecraft iki değil ama MultiCraft. Olağanüstü arkadaşlar, tıpkı Minecraft'a benziyor ve oynaması ücretsiz. Hem Android'de ücretsiz hem de iOS'ta ücretsiz arkadaşlar, indirebilirsiniz. İndirme linki açıklamalarda olacak. Minecraft'ın hemen hemen aynısı arkadaşlar. Bunda da online girebiliyorsunuz, sunuculara girebiliyorsunuz veya işte kendi başınıza Survival'da oynayabiliyorsunuz. Tabii ki ben şu anda Survival'a girdim ve ilk oyunumu oynayacağım arkadaşlar. Ee, öncelikle eşya yapma masasını açalım. Eşya yapma masasında bir saniye, eşya yapma masası hangisi? Tabii burada biraz karışık olabilir arkadaşlar. İdare etmek gerekecek. Ee, sekiz bir dakika, şunları şöyle dizebiliyor muyuz? Aynen dizebiliyoruz. Böyle eşya yapma masası. Ee, aldım mı? Ee, bunu envanterime almam lazım. Tamam. Evet, biraz alışmak lazım arkadaşlar. Biraz böyle değişik ama olsun, bence süper abi. Şöyle bunu buraya yerleştirelim. Eşya yapma masamızı e, şuraya kattık ve içerisini de açalım. İçerisini açıyoruz ve buradan başka ne yapabiliriz? Şu an için bir şey yapmamıza gerek yok. Eşya yapma masası şey yapabiliriz arkadaşlar. E, balta yapabiliriz mesela. E, açalım. Evet, işini açtık. E, öğrenebileceğimiz tarifler var mı? Mesela ne yapabiliriz diye şöyle bir bakıyorum arkadaşlar ama bir daha dokunalım. Şöyle e, bir dakika, tarifler tarifler kısmı. Tamam, yok. Yani stick yapmak istediğimizde şöyle herhalde stick, çubuk. Yani Minecraft'taki mantık aynı. Reklam. Ha, bir de size bahsetmişken şundan bahsedeyim arkadaşlar. Tabii ki bu oyun ücretsiz olsa da maalesef reklam gösteriyor. Gösterdiği reklamlar üzerinden ücretsiz oynayabiliyoruz görmüş olduğunuz üzere. Ve reklam bizi illa onu indirmeye gönderiyor. Tamam, devam et. Yani bunu ücretsiz oynarken bazen reklamlarda göze alacaksınız arkadaşlar. O şekilde oynayacaksınız diyelim. Ben o burada stick yapıyordum. Stick'i aldım envanterime. Daha sonra stick'i buraya yerleştirdim arkadaşlar. bir, iki ve baltamızı yapalım arkadaşlar. Şu şekilde kazma yaptık. Olsun, sıkıntı yok. Şunu alalım tekrar. Envanterimizi buraya katalım. Ee, baltamızı alalım. Onu da buraya yerleştirelim ve ilk baltamızı yaptık. O kurt gelmiş lan. Oğlum kurt var lan burada. İnşallah kurt bize sıkıntı çıkartmaz abi. Şurayı keselim. Ulan baltayla ne kadar zor kesiliyor ağaç. Ne alaka lan? Abi çok zor kesilmiyor mu? Normalde vurduğunda kırması lazım abi.
Vurduğunda kırması lazım. Niye bu kadar geç kırılıyor? Acaba tahta balta diye mi diyeceğim de yok sanmam. Yani mesela elimizle vursak elimizle de aynı sürede neredeyse kırıyoruz arkadaşlar. Yani elimizle vurduğumuzda da hemen hemen aynı sürede kırıyoruz bence. Şuradan arkadaşlar kazma yapayım. Ben e, kazmayla bir taş çıkarayım. Bir de taş e, kazma, e, baltayla deneyelim arkadaşlar. Mesela şunun içerisine açalım. E, ben şuradan hemen şöyle bir iki ve şuraya kazmayı yapıyorum. Alıyorum üstüme diyelim. Tamam. Bunu da niye atıyorsa. Evet, orada biraz yani bunu kullanırken alışmak gerekecek arkadaşlar. Ulan ne oldu? Kazma yapamadım mı? Yapmış olmam lazım. Neden yapamadım? Kazmayı aldığımı sanıyorum. Şimdi tekrar deneyelim. Yani yapmış olmam lazımdı. Tamam yap. Abi yapacaksın mı artık? Bunu alamıyor muyuz üstümüze? Oğlum ne oluyor lan? Bir enteresan bir şeyler oluyor ama anlamadım. <laughs> Tamam şimdi şuradan biraz taş çıkarayım arkadaşlar. Taşla bakalım hızlı şey yapabilecek miyiz baltamızı? Hızlı kesecek mi ağacı? Yani bundan daha hızlı kesebilecek mi? Araya bir girebilsem. Heh, tamam. Şimdi e, tekrar ben stick yapacağım şuradan. Çünkü niye derseniz stick bitti arkadaşlar. Şunu şöyle yerleştiriyorum. Stick'i alıyorum. Tamam. Tamam. Okey. Stick e, yerleştir. Taştan da şöyle baltayı yap. Bir bakalım taştan baltamıza ne olacak? Şöyle bir hızlı kırmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi yani biraz daha hızlı ama aslında çok böyle bir, bir şey fark ediyor, fark ediyormuş gibi gelmedi bana. Yine de tamam deneyelim. Bir de demir çıkarırız olmazsa. Demir çıkarttığımızda da tabii ki arkadaşlar e, madene girelim. Demir çıkaralım bulabilirsek demir. Demirle bir de deneyelim arkadaşlar. Bu arada kömür var. Kömürü görüyorum yukarıda. Açıktan demir görebilir miyim diye bakıyorum ama açıktan demir göremeyeceğim herhalde. Ben en iyisi abi kazmaya devam. Şöyle bir kazalım. Bu arada keşke şeyi de üstümüze alsaydık ya orada arkadaşlar. Nedir onun ismi? Çalışma masasını alsaydık. Şimdi buralardan maden çıkartmaya çalışacağız ya biz sonuçta madene gidiyoruz arkadaşlar. Bir bakalım. Abi ama yani şu olarak çok güzel. Survival oynanır bu oyun. Online sunucular da oynanır. Bu arada arkadaşlar tabii ki şöyle özelliği de var bunun. Hani Minecraft'ta en çok olmasını istediğimiz özelliklerden biri neydi? Ayarlar kısmına girmeden kendimizi üçüncü şahıstan böyle bakabiliyor olmamızdı. Burada var arkadaşlar o. Görmüş olduğunuz gibi burada üçüncü şahıs birinci şahıs arasında geçebiliyorsunuz. Ama maalesef bizim o her zaman oynamış olduğumuz Minecraft'ta geçemiyorsunuz. Ve aynı zamanda arkadaşlar burada bir dakika.
He, burada uzak mesafeyi bakın biraz görmüş olduğunuz gibi render renderını kısıyor, geri açıyor. Harita var. Mini haritamızı da görüyorsunuz. Mini haritayı da açabiliyorsunuz. Ayarlara gidiyorsunuz. Mesela e, devam et, menüye çık, oyundan çık gibi seçenekler. Ayarları birazdan gösteririz arkadaşlar. Üstümüzde bir şey varsa onu yere atmak için böyle bir tuş koymuşlar yan tarafta. Çok hızlı bir şekilde atabiliyorsunuz mesela. Yani çok hızlı yere bırakabiliyorsunuz ama hepsini atıyor. Topluca atıyor. Şimdi ben buradan kendime hatta şunu bir tane yok yapamam belki. Bakayım envanterime de taşımız varmış. Taş varmış abi. Ben hemen şuradan e, taş da varken şey yapayım. Taş kazma yapayım arkadaşlar. Taş kazmamızı şuraya alayım. Tamam. Taş kazma. Bunu da üstüme alayım. Üstümde dursun abi. Çünkü aa, koyun. Koyun. İlk yemeğimizi bulduk. İlk yemeğimizi bulduk. Ulan dur. Kılıçla vurayım. Gel lan, gitme. Geberdi. <laughs> Oğlum nereye gittin lan? <laughs> Öldürdük ama burada mantar da var. Mantarları yenebiliyor mu acaba? Bir bakalım. Mantarı belki yeriz. Şu mantarı şuraya koyayım. Şurada tutayım. Bakayım. Yeniyormuş. Mantar yeniyormuş. İnşallah zehirlemez bizi. <laughs> Tamam. Şimdi ben buradan öncelikle şuradan maden kazacağım arkadaşlar. Biraz maden kazacağım. Şöyle aslında biraz daha hızlı kırması gerek ama bilmiyorum yani, emin değilim arkadaşlar. Kırabildiği kadar kıralım. Ee, şöyle. Tamam. Arkamızı kapatalım istiyorum. Arka tarafı kapatayım arkadaşlar. Çünkü buradan zombi falan girmesin. Şöyle şurayı kapat. Burayı da kapat. Üstüne koy. Oğlum lan çok karanlık oldu lan. Meşale. Meşale. Heh, tamam, meşalemizi koyduk. <laughs> Çok karanlık oldu. Bu arada yedi tane meşalemiz var. Böyle gidiyorum ama böyle bulamayabilirim. Biraz aşağı doğru kazmam gerek arkadaşlar demir bulabilmem için. Demir bulur muyum bilmiyorum. Emin değilim arkadaşlar. Demir bulursak süper olur. Aşağı doğru bir kazalım. Bir bakalım. Demir bulabilecek miyiz? Merdiven tarzı bir şey yapayım da şuraya en azından inerken sıkıntı çıkartmasın bana. Tamam. O da tamam. Şuraya bir meşale daha yerleştirelim. Meşalemizi yerleştirdik. Güzel. Güzel. Şimdi e, kır. Kır baba kır. Kır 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 kır.
Yani bir tane demir bulabilirsek ki bilmiyorum, böyle kırmak mantıklı mı? Ee, çok uğraştırır mı bizi? Emin değilim arkadaşlar ama deneyelim. Demir arıyorum. Bu arada arkadaşlar videomuza beğeni atmayı mutlaka unutmayın. Bence efsane güzel abi. Yani güzel ya. En azından Minecraft'ı ücretsiz A P K ile falan uğraşmam diyorsanız. Ama tabii ki arkadaşlar bu alternatif, yani normal Minecraft'ın yerini tutar mı diye sorarsanız bana, yani ben de ilk defa oynuyorum. Ama benzerlik var. Çok güzel benziyor. Ama onun yerini tut, tutar mı? Orada bir şey diyememişsin açıkçası arkadaşlar. Şuraya ben bir meşaleyi yerleştireyim. Tamam, meşalemizi yerleştirdik. Ve biraz bunun da optimize edilmesi lazım. Biraz daha böyle ne bileyim düzeltilmesi lazım. Animasyonların hızlandırılması lazım bence arkadaşlar. Bakalım zamanla neler olacak göreceğiz. Ama kömür, mömür, bilmem demir ıvır zıvır çıkar mı çıkar mı diye bakıyorum ama sanırsam biz böyle kaza kaza bulamayacakmışız gibime geliyor arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Bence böyle kazıyoruz ama ne kadar çıkartırız bilmiyorum. Biraz daha kazalım. Şöyle bir kazalım. Şöyle bir kazalım. Ya biraz daha hızlı kırması gerek mesela bunun ama yavaş kırıyor gibi geldi bana arkadaşlar. Bilmiyorum, bana en azından öyle geldi. Belki de şu an Minecraft'taki gibi kırıyordur ama bana niye yavaş gibi geldi anlamadım. Öyle hissettiriyor yani. Biz herhalde demir bulamayacağız. Tabii ki bunda demirlerin biyomları nerededir? O da meçhul. Demir biyom bulabilir miyiz? Meçhul. Bununla survival'da çekilebilir aslında. Yani güzel olur. En azından yani nasıl diyeyim arkadaşlar, Minecraft'ta ne kadar benzediğini anlayabilmemiz için biraz uzunca oynamamız lazım tabii ki. Öyle iki kere oyna kapat yaptın mı Minecraft'ta benzerliği konusunda tartışılır yani. Ee, şu meşaleyi şuraya koy, tamam. Böyle kırarken kafamız da aşağı inse çok güzel olacak. Bak toprak şeyine geldik. Toprak katmana geldik. Aşağı indikçe toprağa geliyoruz. Çok enteresan. Oğlum bir demir çıksa ya.
Bir tane ışık koyayım. Ulan benim var ya meşale bitti ha. Meşale bitti arkadaşlar, ne yapacağız? Birazdan gözümüz kapanır zaten. Çünkü meşale olmayınca karanlığa ineceğiz. Üzerimizde odun var gerçi, kömüre çevirebiliriz. Yani kömüre çevirsek şöyle inelim. Demir bulmayı umuyorum ama demir bulabilir miyim? Demirle şeyi denemek istiyorum arkadaşlar. Ağacın işte ne kadar hızlı kırılabildiğini falan. Onu görmek istiyorum işin açıkçası. Şimdi şöyle şunu şuraya bir bırakayım. Okey. Aldık tekrar kazmamızı. Kazmaya devam. Devam abi, devam. Boyuna kazıyoruz. Acaba minimap'teki minimap'te neler var lan? Bunu büyütemiyor muyuz minimap'i? Herhalde büyütemiyoruz. Tamam. Şimdi buradan yaratıcı envanterinden aslında alabiliriz. Bir bakayım yaratıcı envantere geçebiliyor muyuz? E, waypoint'miş. Create a new waypoint. Ha, buraya abi burası doğma noktası olarak mı işaretliyoruz waypoint'te? E, bunlar skinler arkadaşlar. Muhtemelen aha. Bunun lan pelerinler var. Pelerin var. Mesela e, E, E yazabiliyoruz. Harf koyabiliyoruz pelerinimize. Oo, güzelmiş ha bu. Güzelmiş arkadaşlar. Bakın başka ne var? Şöyle şekilli bir tane R G B'li var. Bunu seçelim. Bakayım kendimize. O pelerinimizi taktık lan, güzel. Güzel. Şimdi onun dışında neler var? Merak ediyorum arkadaşlar. Bu skinle alakalı gözlük takabiliyoruz. Böyle bayraklar var arkadaşlar. Mesela bayrağı değiştir. O kıyafetleri de değiştirebiliyoruz. Skinler var. Bu nedir? Ten rengi, saç falan düzenleme. Onun dışında ne var? Şurada bu nedir? Ee, ev pozisyonunu gösteriyor herhalde bize. Set home yaptığımızda using, e, slash set home yazdığımızda eve gidiyoruz herhalde. E, burası home point center olan, burası ev olarak ayarladık. Yani doğma noktamız olarak ayarladık arkadaşlar. Her neyse, sıkıntı yok. Ve şunu şöyle deneyelim bir arkadaşlar. Şimdi sohbet yeri burası. Selam millet.
Ne haber? İyi misiniz? Ben iyiyim. Tamam. Selam millet player. Selam millet. Bizim bu arada ismimiz player olarak kalmış. Tamam, sıkıntı değil arkadaşlar. Şöyle bir menüye çık seçeneğine gelelim. Ee, şimdi burada reklam girecek arkadaşlar yine. Tabii ki reklamlar hayatımızın vazgeçilmezi maalesef arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi reklamlar bizim peşimizi bırakmıyor. Şöyle bir gidelim. Ee, sunucu barındır kısmı var. Oyuna katıl kısmı var. Burada sunucu oluşturabiliyorsunuz. Kendi sunucunuzu oluşturup e, o arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Server online iki bin dokuz yüz kırk dokuz kişi online. Oyuna katıl dediğinizde buradan sunuculardaki oyuncuları bilmem kurmuş oldukları dünyaları görüyorsunuz ve kaç kişiye kata, kadar katılabiliyor falan. E, pinglerini, minglerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Telefondan oynayanlar, bilgisayardan oynayanlar gibi böyle e, bunu da seçebiliyorsunuz. E, onun dışında arkadaşlar sunucu barındır, server diyor. Serverlar e, yakındaki sun-, yani yakındaki sunucular demek istiyor. Near, nearby ya da nasıl okunur. Tek oyunculu kısmı bu. Creative moduna girdiğinizde az önceki dünyaya tekrar geri gidiyorum. E, Creative modunu da seçebiliyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi az önceki dünyama geri geldim. E, yaratıcı moddayım şu anda arkadaşlar. Şu şekilde yaratıcı modda şu kapıyı mesela kıralım. Lan yaratıcı modda da mı böyle uzunca kırılıyor? Ne alakalı? Aha örümcek. Vay be. Ulan örümcekler bile var lan. Torçu yerleştirelim. Ya bildiğiniz Minecraft işte arkadaşlar. Ama ben tabi burada e, havayı gündüz yapamıyor muyuz ya kendimiz? Onu seçemiyoruz herhalde arkadaşlar. Bence seçemiyoruzdur. Şuraya bir şey bırakayım. E, kendi envanterimden arkadaşlar e, buradan mesela şey alayım. E, demir balta alayım. E, bir de elmas balta alacağım. Demir baltayı neyle değiştirelim? Alamıyor muyum? Şu anda neden seçemediğim konusunda fikrim yok arkadaşlar. Seçemiyorum. Enteresan bir şey. Neden seçemiyorum ya? Allah Allah. Envanterimi alamıyorum. Yaratıcı modda demir. Neden? Ha almışım. Oha dolmuş. Oğlum ben bastıkça gelmiş ama tabii ki arkadaşlar anlamadığımız için olayı anlamadık. Ee, bunu mesela bunu şununla yer değiştirelim. Baltanın birini attık yanlışlıkla. Şimdi ben yaratıcı moddayken bir vuruşta kırılması lazım bunun normalde ama bir vuruşta kırılmıyor. Yaratıcı modda olmama rağmen görmüş olduğunuz gibi birkaç vuruşta kırılıyor. Mesela Şimdi game modu değiştirelim tekrar buradan arkadaşlar. Şimdi şöyle e, ayarlar, menüye çık. Menüye çıkıp aa, bir daha reklam girecek. Girdi. Of be, reklam mı girdi, reklam mı bize arkadaşlar, anlamadık. E, şimdi şuradan kapatalım reklamı. Şimdi bunu da geçelim. Şuradan geçelim. Creative moduna çıkıyorum. Tekrar Survival moduna giriyorum. Orada Creative mod yazıyor. Yaratıcı mod. Ee, Survival moddayım. Kırayım. Evet, yani hızlı kırıyor ama arkadaşlar tamam hızlı kırıyor da yani yaratıcı modda daha hızlı kırmıyor mesela. Şimdi burada gündüz yapma olayını varsa da ben şu an için bilmiyorum arkadaşlar ama öğreniriz yakında diyelim. Videomuzu aslında çok uzatmayalım. Hem bunun indirme linkini sizlere vermek istedim. Hem de biraz böyle tanıtmak istedim arkadaşlar sizlere oyunu. Hani bununla ilgili survival e, videoları gelebilir elbette. Veya arkadaşlarımızla girip bir sunucuda yine bunda da oynama şansımız olursa oynarız diye düşünüyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. En azından buna hile yazan olmamıştır. Ya da yazdıysa da şu anda hile yazan adamlar bununla uğraşır mı bilmiyorum. Hile çok fazla çıkacağını sanmıyorum arkadaşlar. Ee, bu arada e, tekrar gündüz oluyor. Bu arada güneşin doğma şeyini izleyemiyor muyuz acaba? O var mı bilmiyorum. Gündüz oluyor arkadaşlar. Güzel. Gayet güzel. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.